Duygularını kontrol etmek mümkün mü? Biliyor musun, tüm duygularını seviye şeklinde gösterebiliriz. David Hawkins'in bilinç tablosuna göre utanç en düşük seviye, sonra suçluluk, korku, öfke gelir ve en üstte sevgi, neşe, huzur vardır. Ve bunun gerçek hayattaki örneği ne olabilir? Mesela Jackie Chan. O fakir bir ailede doğdu. Çocukken utanç ve korku içinde büyüdü. Öğretmenlere onun aptal olduğunu sürekli ona söylerdi. Ama o öfkesini antrenmana, eğitime, dövüş sanatlarına yönlendirdi. Ve zamanla cesaret, sonra özgüven, en sonunda şükür ve sevgi seviyesine yükseldi. Ve bugün o sadece bir aktör değil, aynı zamanda milyarlarca dolar bağış yapan bir insan. Duygularını yükselttiğinde hayatın frekansı da yükselir. Duygularını kontrol etmek, kaderini değiştirmek demek. Ve işte David Hawkins'in en büyük sırrı, duygularını yükselttiğinde kaderini değiştirebilirsiniz. Eğer bunu daha derin anlamak istiyorsan David Hawkins'in en ünlü kitaplarını mutlaka oku. Benim önerim Güç ve Kuvvet, Kendini Aşmak, Ben, Gerçek ve Hakikat. Hepsinin listesini hazırladım, isteyenlere gönderebilirim.